Bir cinayet olduğu şüphesiyle ekip arandı, ambulans arandı. Bir kişinin sırtından bıçaklandığı ortaya çıktı.
Karısını darbederken araya giren misafirini katletti. Elleri kelepçeliyken pişkince bir de kahkaha attı.
Polise dedim ki ne oluyor, bunu alıp götürün, nezarete atın. Yani
Gece alkol kullanıp birbirlerini bıçaklamışlar. Biz sabah fark ettik durumu.
Moğolistan uyruklu karı koca dört yıldır Şişli'deki bu dairede yaşıyordu. Akşam da misafirleriyle birlikte eve geldiler. Birlikte alkol aldılar. Bir süre sonra da karı koca arasında kavga çıktı. Onların seslerini duyan komşular polisi aradı. Polis eve geldiğinde karı koca birbirinden şikayetçi olmayınca onları uyarıp gitti. Ama onlardan sonra sabah bir kavga daha çıktı.
dört senedir burada oturan kiracılarımız karı koca sürekli alkol kullanıyorlardı. Bayağı bir kavga gürültü oldu.
Gece seslerden fark ettik biz. Polis çağırdık. Polis geldiğinde bir problem yoktu. Sabah kan gövdeyi götürmüş.
Alkolün etkisiyle adam karısını dövmeye başladı. Misafir araya girip onları ayırmak isteyince de öfkelendi. Mutfağa koştuğu gibi eline aldığı bıçakla onu sırtından ve boğazından bıçaklayıp başında ölmesini bekledi.
Ev sahibi karısını dövüyor. Sonra arkadaşını da bıçaklıyor, öldürüyor. Mutfak bıçağı. Kadın çok çığlık atıyordu. Bayağı dövmüş kadını.
Polis olay yerine geldi. Manzara korkunçtu. Cani adam elinde bıçakla gözaltına alındı. Karısı yaralıydı. Hastaneye sevk edildi. Kadını eşinin şiddetinden korurken bıçaklanan misafir yaşamını yitirmişti.
Karı koca işte cinayetten şüphelenilen kişi kelepçelendi, götürüldü. Diğeri darp edilmiş zaten. O da ambulansa gitti.
Gözaltına alınan şüpheli evden çıkarıldı. Koridorda elleri kelepçelendi. Yaşattığı vahşete üzüleceğine bir de kahkaha attı.
Polise dedim ki ne oluyor, bunu alıp götürün, nezarete atın. Yani.
Katledilen misafirin cansız bedeni savcılık ve olay yeri inceleme ekiplerinin çalışmalarının ardından cenaze nakil aracına yükleniyor.
Olay yeri incelemesinin ardından şüpheli karakola götürüldü.